5 Mart 1870, İngiltere ile İskoçya arasındaki ilk uluslararası maçlar serisi başladı. İngiltere Futbol Federasyonu 28 Ekim 1863 tarihinde toplanarak tarihin en eski federasyonu unvanını almış ve ülke genelinde futbol maçları düzenlemeye başlamıştı. İngiltere ile İskoçya ilki 5 Mart 1870 tarihinde olmak üzere kendi arasında seri olarak maç yapmaya başladı. Bu ilk maç sonrasında 1872 yılına kadar İngiltere ile İskoçya 4 maç daha yaptı. Fakat İskoçya'nın oyuncularının tamamının Londra'dan seçilmesi nedeniyle bu karşılaşmalar FIFA tarafından resmi olarak uluslararası maç statüsünde kabul edilmedi. FIFA'nın resmi olarak onaylayacağı ilk uluslararası maç 1 Ocak 1872 tarihinde yine İngiltere ile İskoçya arasında oynandı. 5 Mart 1940 Arjantin, Brezilya'ya karşı en farklı galibiyetini elde etti. Buenos Aires'te oynanan karşılaşmada Arjantin Brezilya'yı 6-1 mağlup etti. Bu sonuç iki ezeli rakip arasında oynanan milli maçlardaki en farklı sonuç olarak tarihe geçti. Futbolun gelişmesi için oluşturulan Roca Kupası kapsamında oynanan karşılaşmada Brezilya'nın aldığı bu farklı mağlubiyet 1920 yılında Uruguay'a 6-0 kaybettiği karşılaşma sonrasındaki en farklı mağlubiyetiydi. 5 Mart 2008 Rekortmen atlet Karin May Fenerbahçe'de. Fenerbahçe Atletizm Şubesi, Güney Afrika'nın 24 yaşındaki uzun atlama rekortmeni Karin May'i renklerine bağladı. May, 2007 yılında Almanya'da 6 metre 93 santimetre atlayarak 17 yıldır kırılamayan rekoru eline geçirmişti. Fenerbahçe'ye geldikten sonra Türk vatandaşlığına geçen May, 2008 Pekin Olimpiyatlarında da Türkiye'yi temsil etti. Dereceleriyle dünyanın en iyi 10 atleti içerisinde yer alan Karin Melis May, Berlin'de düzenlenen 2009 Dünya Atletizm Şampiyonası'nda da uzun atlamada dünya üçüncüsü olarak Türkiye'ye bu dalda ilk kez madalya kazandırarak tarihe geçti. 5 Mart 2011, teniste dünyanın en hızlı servisi Ivo Karlovic'ten. Teniste saatte 251 km hıza ulaşan servisiyle Ivo Karlovic, dünyanın en hızlı servisini atan tenisçi oldu. 2.11'lik boyuyla dünyanın en uzun profesyonel tenisçisi de olan Hırvat tenisçi Karlovic, 2007-2016 yılları arasında 8 kez teklerde Profesyonel Tenisçiler Birliği şampiyonluğuna ulaştı. Karlovic, 2011 yılındaki Davis Kupası'nda kullandığı servis atışının 251 km hıza ulaşmasıyla Tenis tarihinin en hızlı servis atışı rekorunu 2004 yılında yine Davis Kupası'nda bu rekoru 249 kilometre ile kıran Andy Roddick'in elinden almış oldu. Karlovic'in bu rekoru bir yıl sonra Samuel Groth tarafından saatte 263 kilometre hıza ulaşan servis atışıyla kırılacaktı. 5 Mart 2017 Avrupa Salon Atletizm Şampiyonası'na tarihimizin en yüksek katılımını gerçekleştirdik. 34. Avrupa Salon Atletizm Şampiyonası 3-5 Mart tarihleri arasında Sırbistan'ın başkenti Belgrad'da gerçekleştirildi. Türkiye, 15 sporcuyla tarihinin en yüksek katılımını gerçekleştirdiği şampiyonada 4x400 metre bayrak yarışında ilk kez mücadele etti ve bir gümüş madalyayla 18. sırada yer aldı.